Oo şey gelmiş. Aga be, eski sezon.
Ana! Kanka kasanın kapısı açık.
Gel abdest aldırayım sana. Samet Parlak.
<laughs> Kanka kasanın kapısı açık.
Gel gel abdest alalım.
Gelsene bir. Sana bir şey göstereceğim. Beleş kasa. Bak şimdi izle beleş kasa. Aa, kasanın kapısını kırdım. Hileyim. Lan buraya metal olması gerekmiyor mu?
Sesi değişmiş lan bunun.
Oha arkadaşlar, yat gitmiş. Burada bot da kalmamış artık. Yani Deadpool da ölmüş arkadaşlar. Ne ne ne. Demek ki ikinci bölüm birinci sezonda da, ay ikinci bölüm ikinci sezonda da hani sezon biterken şöyle bir haber gitmiş çıkmıştı ya. Ya beni de ya beni de götür ya da sen gitme diye. O haber gerçek oldu arkadaşlar. Ben o haberden bir şey bekliyordum zaten.
Atalay ben bununla oynayacağım çünkü çok merak ettim.
Evet. Kırıyorum.
Hadi. Chestlerin sanki görünüşü değiştirilmiş gibi be.
Evet evet değişik. Evet arkadaşlar. Yani oyun da bayağı değişik olmuş. Ben bu yatı ilk defa da gördüm.
Ben fulluyorum.
Benim doksan. Bir ellilim daha var. Helikopter var ama bağlı değil. Gidemiyorsun. O atın yoksa gidemezsin.
Ben köpek balığına binmek istiyorum.
<laughs> Herkes onu istiyordu.
Kafamı delirtmeyin lan.
Şu an herkes bindi. Köpek balığına binmek çok kolay. Gel hadi gidelim helikopterle. Helikopterlerin sayısı azalmış zaten.
Aynen. Şey, oltayı atıyoruz.
Oyundaki helikopter sayıları azalmış. Gel.
Geliyorum.
Bugünkü benim de ilk Fortnite oynayışım. Bugünkü. Güncelleme gelmiş, hayırdır inşallah dedim. Av tüfeği alırım. Sana salmam av tüfeğini. Av tüfeğini en çok ben severim.
Abi biraz bana sal be. İlk defa oynuyoruz dermişim.
Kardeş av tüfeğini salmam. Git kendim bul. Zaten hiç oynamadım av tüfeğiyle normal maçta.
İşte mükemmel arkadaş diye buna derim ben.
Normal maçta hiç av tüfeğiyle oynamadım mı?
Yo, oğlum ben daha oyun oyuna bile girmedim bu sezon.
Bu sezon değil la, hiç diğer sezonlarda hiç mi oynamadım?
İlk gir
Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak bunlar ne? Bak gören mi?
biliyorum onları.
İyi.
Oğlum videolardan izliyordum.
Bak bunları da.
Lahana mı?
Biberle lahana. Ye de öl.
<laughs> Atalay sen fullesene.
Biber can götürüyor. Biber can götürüyor işte.
Hayır.
Evet.
Şey e, götürmüyor.
Amacını biliyor lan çocuk, helal olsun. Videolardan Fortnite'ı çözmüş, gel Mutlu Mahalle'ye başlayalım. Bu sezonki ilk helikopter sürüşüm. Aa.
Oğlum çok zordu. Mutlu mahalle baskını yapar.
Aynen de. Ye baby. Selam ke.
Ya boş.
Yüklü pompalı alır mıyım? Alırım, almayacağım ya. Taktağım var o kadar. Mor. Normalde alırdım taktağı mor.
Ben niye oynayamadım biliyor musun? Hangi oyunu silsem diye karar veremedim.
M P C Kayra.
O Kayra Kayra. Kayra Battle Pass almış bu arada.
He, yeni mi öğrendin?
Videodan izliyorum.
Ayrıldı. Ayrıldı çocuk. <laughs> Uğursuz geldim.
Beni, oğlum niye herkes beni görünce gruptan ayrılıyor?
Seni tanımıyor millet. <laughs>
Darbe aslanı salacağım ya yine.
Kız sanıyorlar seni. <laughs>
Ya canım gitti ya. Gel Atalay seni de fullleyelim bari.
Valla beni. Ey, lan I Q boş boş attı şimdi ya. Bak ne oldu biliyor musun bana?
Bence bunlar çok güzel.
Öyle kötü bir hikayem var ki şu darbe yastıklarıyla ilgili.
Woo.
Köpek balığı var. Köpek balığı darbe yastığından zıpladı. Ben de tam darbe yastığından zıplayacakken köpek balığı kafama düştü ve öldüm.
Senin şu videon da vardı. Teleferikle ölmüşsün. Yere.
Ya hatırlıyorum. Ya abi o nasıl oldu onu anlamadım ben.
Ana. Lan kim biri sıktı.
Gel maç yapak. O çıkıyor aynen şurada. Ulan. Evet, biraz şöyle. otuz bir otuz bir fena yedi. Başlıyor başlıyor. Oha. Pro adamlar. Bambi la bambi.
Oğlum
Fena taradı. Abi sağ.
yani do ne yapıyor? Ne yapıyor?
Aa, oha. Hack! Arkadan da abi, arkadan da bir ekip geldi.
Öldün mü?
Ya nedense bu sezon ben kimseyi kesememeye başladım.
Oğlum.
Canı çocuğun yazık. Öldü. Lan sen ne bambi olmuşsun? Ben senin ve gel lan V S. <laughs>
Tamam.
Ben bu videodan sonra çıkacağım. Ya Apex Legends oynayacağım. Özelden konuşuruz istiyorsan.
Arkadaşlar izliyoruz. Oha çocuk bir ekip kesiyor ya. Ben arkalandığım için öldüm, saymam.
Adam var hala ya.
O doksanların hepsi benim.
Zaten senin kartını almıyorum.
Dın dın dın. <laughs> Koyayım mı? Koyayım mı onu? Koyayım.
Oğlum burada.
Bak o sniper'ı gördün mü?
Aga be. Koku bombası gelmiş.
Al. Ay, o bak.
Al daha iyi.
Av tüfeği mor yeni.
Aynen. Abi ilk defa girdiğim için kol kafayı yediği için oynayamıyorum. Sağa sola gidiyor.
Git koku bombasını al, sen seversin. Çünkü sen hep <laughs> neyse.
Ne diyorsunuz? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya, roket oynamak mantıksız ya. Zaten şeyimiz var. Kafayı yedi.
<laughs> Duruyor böyle.
Al ya.
Dın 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 dın.
Nasıl oynadım ama?
Adam geliyor.
Adam
Eli taç.
İnsanlar hiç mat mı çıkmaz ya? Adamlardan mat çıkmaz.
Full pus full pus full. Bu emote en sevdiği emote o. <laughs> O yüzden hep onu yapıyor. Ya da en son hangi emote varsa onu yapıyor. Sana bir level sonra ne gelecek biliyor musun?
Geldi bile.
Hayır. Ha geldi mi?
Lan nerede bu sap?
Oğlum ben de izlemek istiyorum.
Aşağı.
Evet açtı baktı. Yoktu kimse. Adam hayında. Ha yok şurada. Ya sen kaç kaç. Lan naklanmış o. Oha naklanmamış. Ay, aha. Av tüfeğini çıkar. Havalı vuruş at. Noskop. Sen Alparslan'la bizim winimizi izledin mi?
Aynen kolay bin diye. Oğlum her video
Hmm, o on altı kim ben sıfır. <laughs>
neredesin kanka? Bir dakika. Sanki şurada birini gördüm.
Sen av tüfeğimini. O bak.
Onun
Köpek balığı uçuyor. Bir, bak köpek balıklarını sürünce ne oluyor biliyor musun? Sonra bırakınca o köpek balıklarını, köpek balıkları hareketsiz ölüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçinden loot da çıkmıyor, hareketsiz duruyorlar. Sıksan bile gelmiyorlar.
Abi bu sapık nerede? Arkada büyük ihtimal. Aynen.
Buradaki sapık da orada.
O benim skinim.
Oo. Lan her yerde sapık var. Kardeşim sapıklaşma ya. Sal beni. Matım yok. Burayı terk et çabuk. Ya abi sal ya. Mat yok kardeşim. Sal, mat yok. Sapık. Ay lan.
Koku bombasının bence hasarı art, artmalı. beş beş değil de bir on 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 beş.
Aynen. Oğlum bir anda ses geliyor, korkuyorum. Bu ne?
<laughs> Uğursuz çok iyi. Bak havada uçan biri var.
Matları kasabilirdim ama kasmayacağım. Çünkü
Şu an canım çıkmak istiyor ama videoda izle izletiyorum. Evet arkadaşlar, güncellemenin ne olduğunu bulamadık.
bir videonun içinde iki video olsun.
Çek.
Bir videonun içinde iki video. Hem Apex Legends hem Fortnite.
Hayır, o videoyu ayrı bir videoya çekeceğim. Çek. Aga lan, her yer su altında. Ana adam A F K lan, bir sıksana. O değil lan. Oha vurdu.
Oğlum doksan altı mı vurur ya?
Bak şurada A F K adam var, görmüyor musun?
Nerede lan?
Oğlum yanında.
Ben mi körüm?
Ha evet o. Ha pa şey kuklaymış lan.
Hayır be.
<laughs> Ben de adam sandım. <laughs>
Çarpılıyoruz anne.
Harbi o ne lan öyle. Zıplayışı. Oha. Arkadaşlar Volkan <laughs> buklu. Evet. İşte adam adam gerçekten şeymiş insan, sonra gelip sana bir koyuyormuş headshot.
Hileyim ben hile. Sakin.
Oy.
Sakin. Sakin sapıklar.
Çüş lan, iki double av tüfeği yapıyor çocuk.
Oğlum ne oluyor?
Arkadan sıkıyor, arka. Bak oradan aynen. Oğlum sniper'ın olsa al- almıştın. Sal onlar Bambi. Bak şurada bak büyük yapmış. Ha sen büyüdündür o. Teleferikle bir gitsene.
He abi adamlar zaten.
Ha şurada şurada. Odi.
Ay telefon ne tarafa?
Uy. <laughs> Çok komik öldü. Arkadaşlar Volkan oyunu bırakıyormuş. Öyle duydum. <laughs> Oha.
Bu video atma ya. Bu videoyu atma. Bu ne ya?
Arkadaşlar görüşürüz lan.